Teşkilat dizisinin bu bölümünde tansiyon yine zirveye çıkıyor. Korkut ve Hamdi karakterleri hiç beklemedikleri bir anda organize bir saldırının hedefi oluyor. Kalabalık bir grup tarafından linç edilmek isteniyorlar. Ancak tam her şey bitti derken Altay komutan devreye giriyor. Ekibini toplayıp olay yerine hızlıca intikal ediyor ve Korkut'la Hamdi'yi son anda kurtarıyor. Bu sahneler izleyicilere adeta nefes aldırmıyor. Altay komutanın asıl hedefi ise hala aynı Nazım Albay'ı bulmak. Ancak işler hiç de kolay değil. Takip ettiği iz onu Afganistan'a götürüyor. Orada karşılaştığı kişi ise büyük bir hayal kırıklığı yaratıyor. Çünkü gerçek Nazım Albay değil, onun yerine geçen sahte biriyle karşılaşıyor. Bu büyük ters köşe izleyiciyi şok ederken Altay bu durumu lehine çevirmeye karar veriyor. Nazım Albay'a ulaşabilmek için kendini bilerek düşmanların eline teslim etmeye hazırlanıyor. Tehlikeli bir plan ama Altay her şeyi göze almış durumda. Bu sırada dizinin tartışmalı karakterlerinden biri olan Kraliçe yeniden sahnede. Güzelliğiyle dikkat çeken ama oynadığı rolle izleyiciyi bir hayli kızdıran Kraliçe, bu bölümde Altay ve ekibine karşı sert bir hamle yapıyor. Artık açık bir tehdit haline gelen Kraliçe, ekibe ceza kesmek için yeni ve çok daha sert talimatlar veriyor. Her ne kadar karakter olarak kötü rolde yer alsa da, izleyiciler arasında oldukça popüler hale gelen Kraliçenin diziden çıkması pek mümkün görünmüyor. Bu yüzden karakterin dizide uzun bir süre daha kalacağını söylemek yanlış olmaz.
Dizinin ana karakteri Altay, geçtiğimiz bölümlerde kız kardeşi Selen'i trajik bir şekilde kaybetmişti. Bu kayıp Altay'ı derinden sarsmıştı. Şimdi ise yeni bir acıyla yüzleşiyor, abisi Tufan'ı da kaybetmek üzere. Bu acı üstüne acı yüklenmesi, Altay'ın karakter gelişimini derinleştirirken, izleyiciye de dramatik ve etkileyici anlar yaşatıyor. Ancak dikkat çeken bir diğer konu da diziden arka arkaya yaşanan ayrılıklar. Selen, Tufan ve Neslihan Başkan gibi önemli karakterlerin veda etmesi, seyircilerde bir yaprak dökümü hissi uyandırdı. Peki sıradaki kim? Bölümün final sahnesinde Uzay karakteri bomba yüklü bir tuzağı tespit ediyor. Bu olayın ardından izleyiciler arasında büyük bir merak oluştu: acaba Uzay da diziden ayrılacak mı? Ancak gelen kulis bilgilerine göre Uzay karakteri yoluna devam edecek. Özellikle dizideki stratejik aklı ve merkez yönetimi temsil etmesi, onun hikayede kalıcı bir figür olduğunu gösteriyor.
Öte yandan bazı izleyiciler hala Neslihan Başkan'ın dizide olduğunu sanıyor ve sosyal medyada bu konuda tepki veriyor. Ancak gerçek şu ki, Neslihan Başkan karakteri de diziye veda etti. Sonuç olarak Teşkilat dizisi, hem aksiyon hem dram hem de karakter gelişimleri açısından oldukça zengin bir bölümle karşımıza çıkıyor. Kraliçenin yeni hamlesi, Altay'ın riskli planı, diziden ayrılan karakterler ve geleceği merak edilen Uzay gibi unsurlar, bu bölümü fazlasıyla izlenir kılıyor.
Önümüzdeki bölümde Nazım Albay'a gerçekten ulaşılabilecek mi? Altay bu planıyla başarıya ulaşacak mı? Yoksa yeni bir tuzağa mı düşecek? Hep birlikte göreceğiz. Takipte kalın çünkü bu hikayenin daha çok konuşulacak yönleri var. Son olarak sevgili dostlar, abone olunca bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Sonraki videoda görüşmek üzere.